Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı birçok zaferle olduğu kadar ilginç tesadüflerle de doluydu. Bu olaylardan biri bin dokuz yüz yirmi bir yılında Sakarya Meydan Muharebesi sırasında yaşandı. Atatürk savaş sırasında bir an vurulma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. O sırada köstekli saati cebindeydi. Bir kurşun Atatürk'ün cebindeki saati tam olarak vurdu ve saati paramparça etti. Fakat o kurşun saatin iç mekanizması sayesinde Atatürk'ün göğsüne isabet etmedi. Yani o kurşun Atatürk'ün hayatını kurtaran bir tesadüf oldu. Bu olay Atatürk'ün sadece askeri zekasıyla değil, aynı zamanda şansının da onun yanında olduğunun bir kanıtıydı. O köstekli saat tarihimize sadece bir zaman ölçme aracı değil, aynı zamanda hayat kurtaran bir nesne olarak geçti. Atatürk, o anı anlatırken, "Zamanımı kaybettim ama hayatımı kazandım" diyerek bu tesadüfün önemini vurgulamıştır. Bu olay, aynı zamanda onun ne kadar büyük bir lider olduğunu ve her zaman zaferin yanında şansı da yanına alabileceğini gösteriyor. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma.